Tamamdır.
Teşekkür ediyorum.
Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Uğur İbrahim Altay'ı alkışlıyoruz. Ve Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Uğur İbrahim Altay tebrik edilen tekerlekli
Merhaba. Nasılsınız?
Hem de tüm Türkiye'deki amatör sporda Konya'mızı temsil ediyorlar. Ben başarılar.
Sporcularımız Konya'da gerçekten büyük katkı olduğunu düşünüyorum. Hepinizi saygı ve sevgiyle
Ben de sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. İyi misiniz?
Çok kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanı, ASKF
3, 2, 1, tamam. Teşekkür ederiz.
Hadi bakalım. Sizler iyi misiniz? Çocuk spor.
Teşekkür ediyorum.
Merhaba. Gençler iyi misiniz?
Çekiyoruz efendim. Tamam, çekiyoruz efendim. Tamam mısınız?
Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve geride intikal etmiş tüm büyükleri ve aziz şehitlerimiz adına sizlere
Son 1, 2, 3, tamam. Teşekkür ederiz.
Anadolu'nun kalbinde bir spor şehri haline geldi. Bakın sadece
81 ile gidiyorum. 81 ili dolaşıyorum. Konya'da sahalarımız ve tesislerimiz örnek tüm Türkiye'de. Her şeyimiz gerçekten sahalarımız, salonlarımız pırıl pırıl. Kulüplerimize yapılan bu büyük yardımdan dolayı Büyükşehir Belediye Başkanıma sonsuz teşekkürler sunuyorum. Sağ olsun, var olsun.
Sayın Başkanım, sporcularımızın ve kulüplerimizin ve antrenörlerimizin çok şanslı olduğunu düşünüyorum. Böylesine amatör spora vermiş olduğunuz katkılardan dolayı şahsım adına eski bir milli sporcu olarak çok gurur verici olduğunu ve çok mutlu olduğunu şuradan şükranlarımı arz ediyorum. Sizlerin sporcuya ve kulüplerimize vermiş olduğunuz bu değerli desteklerin hem ulusal hem de uluslararası alanda Türk sporuna çok büyük bir katkı değeri olduğunu düşünüyorum. Hepinizi saygı ve sevgiyle şükranlarımı arz ediyorum.
Konya birçok manada öne çıkmış bir şehir. Ama özellikle son dönemde yapılan spor yatırımlarıyla Anadolu'nun kalbinde bir spor şehri haline geldi. Bakın sadece bu bölgede Selçuklu Belediye'mizin yaptığı spor salonuyla başlayan spor kompleksi, stadyum, yüzme havuzu, atletizm pisti, futbol sahalarıyla Türkiye örnek bir yapıya dönüştü. Tesisleri yapmak yetmiyor. Bunların en güzel şekilde kullanılması gerekiyor. Onun için amatör spor kulüplerimiz bu tesislerin kullanılmasında çok önemli bir rol üstleniyorlar. Başkanımızın ifade ettiği gibi amatör ruh zor, zahmetli, meşakkatli ama bir o kadar da bereketli, güzel. Ben tüm amatör spor kulüplerimizin değerli başkanlarına tekrar tüm gençlerimiz adına teşekkür ediyorum. Allah sizlerden razı olsun. Öncelikle verdiğimiz desteğin bu yıl geçen yıla göre iki kattan fazla artıyor olmasından büyük bir mutluluk duydum. Siz her şeyin en güzeline, en iyisine layıksınız. Biz de Konya Büyükşehir Belediyesi olarak her zaman sizlerin yanında olduk ve olmaya devam edeceğiz inşallah. 220 kulübümüze ihtiyacı olan spor malzemelerini Konya Büyükşehir Belediyesi olarak bu yılda temin etmiş olduk. İnşallah bunlar çocuklarımızın başarısına bir katkı olur. Ve gençlerden talebimiz sporla ilgilenmeye devam etmeleri. Çünkü ülkemizin genç, sağlıklı, düşünebilen gençlere ihtiyacı var. Onun için arkadaşlarınız başka işlerle uğraşırken, ekran başında vakit geçirirken sizlerin burada olması ve sporla uğraşması çok önemli ve kıymetli. İyi ki varsınız, iyi ki sizlere başkanlık etmek bizlere nasip oldu. Her sporcunun gönlünden geçen, bizim de Konya'nın temsilinde çok önemsediğimiz, başta okuduğumuz İstiklal Marşı'nı okutacağınız, gönlere al bayrağı çektireceğiniz yarışmalarda sizlere başarılar diliyorum, kolaylıklar diliyorum. Rabbim sizlere hep iyi günler göstersin. Emeği geçen tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyor. Sizleri saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.